Hoş geldiniz değerli dinleyenler. Şöyle bir düşününce hayatınızda bir değişiklik yapmak isteyip de e, bir türlü o ilk adımı atamadığınız oldu mu hiç?
Hı hı.
Veya neden bazı insanlar böyle inanılmaz dönüşümler yaşıyor, hayatlarını baştan yaratıyor gibi ama bazılarımız sanki ne bileyim aynı yerde sayıyor, aynı döngüde takılıp kalmış gibi hissediyor.
Bu o kadar yaygın bir his ki. Yani hemen herkes zaman zaman bunu sorgulamıştır.
Evet, işte bugün tam da bu konunun biraz derinine inelim istiyoruz. Değişim neden bu kadar zor geliyor bize ve daha da önemlisi bunu nasıl başarabiliriz? Elimizdeki bilgiler, tecrübeler ışığında bir bakalım.
Aslında hepimizin dediğin gibi zaman zaman karşılaştığı bir meydan okuma bu. Değişimin önündeki o hani görünmez duvarlar var ya.
Evet.
İşte onları ve onları nasıl aşabileceğimizi konuşacağız biraz. Yani amacımız bu sohbetin sonunda size hem belki biraz ilham vermek hem de daha da önemlisi somut, uygulanabilir adımlar atmanızı sağlayacak bir bakış açısı sunabilmek.
Harika. O zaman başlayalım hemen. Şimdi değişim fikri kulağa başta çok heyecan verici geliyor, değil mi? Yeni bir başlangıç, daha iyi bir versiyonumuz. Ama iş pratiğe dökülünce neden bu kadar zorlanıyoruz?
Hı hı.
Şöyle bir düşününce bazı yaygın tuzaklar hemen akla geliyor. Mesela başarısızlık korkusu. O içimizdeki ses, ya denersem ve olmazsa, ya rezil olursam.
Çok güçlü bir engel o.
Kesinlikle. Ya da ne istediğimizi belki biliyoruz ama nereden başlayacağımızı kestiremiyoruz. O yön kaybı hissi, bir kafa karışıklığı.
Evet, o belirsizlik de insanı felç edebiliyor.
Bir de tabii o meşhur iç sesimiz var. Kendi kendimize yaptığımız olumsuz konuşmalar. Ben bunu asla başaramam. Yeterince iyi değilim. Bu benim için çok zor.
Kendi kendimizin en büyük eleştirmeni olabiliyoruz maalesef.
Ve belki de en yaygını, bilmiyorum katılır mısın? Harekete geçmek için o sihirli, mükemmel motivasyon anının gelmesini beklemek. Hani ilham perisi gelecek de biz öyle başlayacağız.
İşte burası çok kritik bir nokta bence. Ve aslında biraz ters köşe bir durum var burada. Motivasyon dediğimiz şey genelde eylemin bir sonucu olarak ortaya çıkıyor. Bir ön koşulu olarak değil.
Aa, bu ilginçmiş. Yani önce yap, motivasyon sonra gelsin diyorsun.
Aynen öyle. Mükemmel anı beklemek, o kusursuz ilhamı beklemek aslında farkında olmadan kullandığımız bir erteleme taktiği çoğu zaman. Asıl olan ne kadar küçük olursa olsun o ilk adımı atmak. Bakın, en başarılı dediğimiz insanlar bile sayısız defa tökezlemiştir, başarısız olmuştur.
Doğru.
Onları farklı kılan şey düştükten sonra kalkıp devam edebilme becerileri. O yüzden başlamak için her şeyin mükemmel olmasını beklemeyin.
Bu eylem motivasyonu tetikler fikri gerçekten üzerinde düşünmeye değer. Çünkü genelde tam tersini bekliyoruz.
Peki, büyük dönüşümlerin bir gecede olmadığını biliyoruz. Bu da bazen gözümüzü korkutuyor. Ama ya o küçük istikrarlı adımların gücü?
Hı hı.
İncelediğimiz materyallerde karşıma çıkan ve beni çok etkileyen bir hesaplama vardı. Şöyle diyor, her gün sadece yüzde bir daha iyiye gitseniz, yani dünkü halinizden sadece yüzde bir daha iyi olsanız, bir yılın sonunda başlangıç noktanızdan tam otuz yedi kat daha iyi olabiliyorsunuz.
İnanılmaz bir rakam değil mi? Bileşik faiz gibi adeta.
Kesinlikle. İşte bu o küçük adımların birikimli gücünü gösteriyor. Başta belki fark edilmiyor bile ama zamanla devasa bir etki yaratıyor.
Tam olarak öyle. Bu James Clear'ın Atomik Alışkanlıklar'da çok güzel anlattığı bir prensip aslında. Küçük alışkanlıklar zamanla kimliğimizi, sonuçlarımızı şekillendiriyor.
Evet, o kimlik değişimi meselesi de önemli.
Çok önemli. Günde sadece on dakika kitap okumak, ne bileyim hedefinizle ilgili beş dakikalık kısacık bir pratik yapmak ya da işle ilgili o ertelediğiniz tek bir e-postayı atmak. Bunlar ilk başta belki çok anlamsız, çok küçük görünebilir.
Bundan ne olacak ki diye düşünebilir insan.
Aynen. Ama bu minik adımlar bir kar topu gibi büyüyerek uzun vadede gerçekten muazzam farklar yaratıyor. Burada anahtar kelime tutarlılık. Her gün az da olsa yapmak.
Tutarlılık, evet bu çok kilit ve tabii tüm bunların yani hem engelleri aşmanın hem de o küçük adımları atabilmenin temelinde yatan bir şey var. Zihniyetimiz.
Kesinlikle. Her şey orada başlıyor ve bitiyor aslında.
Yaklaşımımız, bakış açımız her şeyi belirliyor gibi. Özellikle şu iki kavram arasındaki fark çok çarpıcı. Gelişim zihniyeti, yani yeteneklerimizin, zekamızın çabayla, öğrenmeyle geliştirilebileceğine olan inanç ile sabit zihniyet, yani her şeyin doğuştan geldiği, kader gibi olduğu ve değiştirilemeyeceği düşüncesi.
Aradaki fark gece ile gündüz gibi. Birisi sizi sürekli öğrenmeye ve denemeye iterken, diğeri daha ilk zorlukta pes etmenize neden olabiliyor.
Bir de beynimizde retiküler aktive edici sistem R A S diye ilginç bir mekanizma olduğundan bahsediliyor bazı kaynaklarda. Bu sistem bir nevi dikkat filtremiz gibi çalışıyormuş. Neye odaklanırsak çevremizde onunla ilgili şeyleri daha fazla fark etmemizi sağlıyor. Yani eğer sürekli engellere odaklanırsak her yerde engel görürüz ama fırsatlara odaklanırsak...
Biraz daha yaklaşıyorum. Ben bunu başarabilirim gibi.
Kulağa basit geliyor.
Ama düzenli yapınca etkisi olabilir mi gerçekten? Olabilir. Çünkü bilinçaltımızı programlamaya yardımcı oluyor. Bir diğeri görselleştirme. Kendimizi o hedefe ulaşmış, başarılı olmuş halde hayal etmek, o duyguyu hissetmek. Beynimiz gerçekle hayali çok ayırt edemiyor bu konuda.
Hmm, ilginç.
Ve tabii şükran pratiği, sahip olduklarımıza odaklanmak, elimizdekilere şükretmek. Bu da odağımızı eksiklikten bolluğa çeviriyor. Bütün bunlar beynimizi adeta yeniden programlayarak engeller yerine fırsatları görmeye teşvik ediyor.
Yani odağımızı değiştirerek algımızı ve dolayısıyla deneyimlediğimiz gerçekliği şekillendiriyoruz aslında.
Bu çok güçlü bir fikir. Odağını değiştir, gerçekliğini değiştir. Peki bir diğer kritik nokta daha var gibi hissediyorum. Harekete geçmek için kendimizi böyle yüzde yüz tamamen hazır hissetmeyi beklememek.
Aa, evet. O hazır olma tuzağı.
Çünkü dürüst olalım, o an belki de hiç gelmeyecek, değil mi? Hep bir eksiklik, hep bir şunu da halledeyim öyle başlarım durumu.
Kesinlikle. İlerleme kaydettikçe, yani bir şeyler yapmaya başladıkça o güven duygusu artıyor aslında. Tersi değil. Önce güven gelsin de sonra yapayım diye beklemek pek işe yaramıyor.
Yani yapılmış olması mükemmel olmasından iyidir prensibi.
Tam olarak bu. Hata yapma korkusuyla eylemsiz kalmak bizi olduğumuz yere çiviliyor. Oysa hatalar başarısızlık değil ki, öğrenme sürecinin doğal ve hatta çok değerli bir parçası.
Kesinlikle her hatadan bir ders çıkarabiliriz.
Attığınız ilk adım kusurlu olabilir, evet. Sonuç tam beklediğiniz gibi olmayabilir. Ama o deneyimin kendisi bile hiç adım atmamaktan, o eylemsizlikten kat be kat daha değerlidir. O yüzden buradan size doğrudan bir çağrı yapalım. Uzun zamandır aklınızda olan ama bir türlü başlayamadığınız, ertelediğiniz o şeyi bir düşünün.
Hı hı.
Bugün, hemen şimdi onunla ilgili atabileceğiniz küçücük, belki beş dakikanızı alacak bir adım belirleyin ve sadece yapın, atın o adımı. Mükemmel olmasa da olur, sadece başlayın.
Çok net bir çağrı oldu bu. Peki son olarak belki de en az farkında olduğumuz ama en güçlü etkenlerden birine değinelim. Çevremiz.
Oo evet, çok önemli.
Hani şu sıkça duyduğumuz bir söz var. En çok vakit geçirdiğiniz beş kişinin ortalamasınız diye. Bu ilk başta biraz iddialı gelse de üzerinde düşününce çok mantıklı geliyor. Etrafımızdaki insanlar, tükettiğimiz içerikler, sosyal medya, haberler, kitaplar, hatta fiziksel olarak bulunduğumuz ortam bile motivasyonumuzu, hedeflerimizi, alışkanlıklarımızı ne kadar derinden şekillendiriyor, değil mi?
Hem de nasıl? Farkında bile olmayız çoğu zaman. Bizi sürekli aşağı çeken, enerjimizi emen, sürekli şikayet eden insanlarla vakit geçiriyorsak bir süre sonra biz de öyle olmaya başlarız. Ya da tam tersi, bizi destekleyen, motive eden, pozitif insanlar varsa etrafımızda bu bize de yansır.
Peki, o zaman şu soru kritik. Bizi ileri taşıyacak, büyümeyi destekleyen bir çevre nasıl yaratılır? Ne yapabiliriz bu konuda?
Bu konuda birkaç somut strateji öne çıkıyor aslında. Birincisi, size ilham veren, alanında başarılı, sizin olmak istediğiniz yerde olan insanları takip etmek. Bu yazarlar olabilir, konuşmacılar olabilir, belki bir mentor olabilir. Onların düşünce yapısını, alışkanlıklarını anlamaya çalışmak bile çok şey katabilir.
Yani rol modeller bulmak.
Aynen.
İkincisi, sizinle benzer hedefleri, benzer ilgi alanlarını paylaşan insanlarla bir araya gelmek. Bu online topluluklar olabilir, bir kurs grubu olabilir, yerel bir kulüp olabilir. O sinerji, o ait olma hissi çok motive edici.
Destekleyici bir topluluk yani.
Kesinlikle. Ve üçüncüsü, belki de en zoru ama en gereklisi. Enerjinizi tüketen, sizi aşağı çeken olumsuz etkenleri bilinçli olarak sınırlamak. Bu sürekli negatif konuşan bir arkadaşla görüşmeyi azaltmak olabilir, sürekli kötü haber bombardımanına tutan kaynaklardan uzak durmak olabilir.
Evet, bu bilinçli bir filtreleme gerektiriyor.
Aynen öyle. Yani özetle pozitif ve destekleyici bir çevre yaratmak, değişim yolculuğunda size adeta rüzgar etkisi yapar, ivme kazandırır.
Harika bir özet oldu gerçekten. Şöyle bir baktığımızda bugün konuştuğumuz şeylerden çıkan ana fikir şu galiba: hayatımızda değişim yaratma gücü aslında sandığımızdan çok daha fazla bizde.
Kesinlikle. Kontrol bizde.
Küçük ama kararlı adımlar, doğru bir zihniyet yapısı, o ilk adımı atma cesareti ve tabii bizi destekleyen, yukarı çeken bir çevre. Bunlarla gerçekten gerçek bir dönüşüm yaratabiliriz.
Aynen öyle. Sadece şunu unutmamak lazım. Bu bir gecede olacak bir şey değil. Bir sprint değil, daha çok bir maraton bu yolculuk. Önemli olan mükemmel olmak değil, ilerliyor olmak. Her gün o küçük adımı atmaya devam etmek. İlerleme zamanla kendini mutlaka gösterecektir. Sabırlı ve tutarlı olmak lazım.
Çok güzel söyledin. Peki tüm bu konuştuklarımızdan sonra size en çok dokunan işte bu tam benlik dediğiniz bir strateji, bir fikir oldu mu acaba? Belki de bugün bizimle birlikte hayatınızda o çok istediğiniz değişimi başlatmak için atacağınız ilk minik adımı belirlediniz bile. Kim bilir?
Umarım öyle olmuştur.
Üzerine düşünmeye değer bir soru da belki şu olabilir. Peki değişimi başlattık diyelim. O ilk heyecan geçti, motivasyonumuz düştü veya işte o kaçınılmaz engellerle karşılaştık. O anlarda ivmemizi nasıl koruyabiliriz? Nasıl yola devam ederiz? Belki bu da bir sonraki sohbetimizin konusu olur, ne dersin?
Harika bir konu olur. O istikrarı sürdürmek de en az başlamak kadar önemli çünkü.